Geçiyorum faili meçhul caddeler, sis dolmuş yol eksik maddeler. Bir duman kalmamış ifadem yanmış, sanıyorum iki güne kalmaz maddeler. Sonuç iki sahtesiniz kahpeler, fake in type mermiler deler. Artık sus kapalı bu çeneler, çapraz sorgu karanlık oda. Hakim beraati sevmez ede. Tonga monga fresh time free time viski sek debisi kaçmış dibe. Ben buradayım iniyorum en dibe, iki güne çıkıyorum nirvana en tepeye. Kapalı kapılar çekilmiş filmler, çalıntı rhyme'lar gerçek hisler. Evet ama görülmez iş tipler, hazırlanın getto alısın riskler. Yıldırım farkı farklı katlar, yemişim ulan feyzi jagged on mine. Deli ediyor beni Echo on the offline. Ama nerede o kalın equalizer'lar? İskenderun limanından açılalım, yumurtalık tarafına demir atalım. Oradan iki çar iki T N T kadifemsi. Rap müzik yapıyorum çok eğlenceli. Arama var aklına mukayyet ol, sakladım malları bana dile bol. Şansları varsa kaçar onlar, sorguda satmam canları dostum bol. Hep aynı flow ilerlemiyorum, evet her gün yavaşça gelişiyorum. Mazi diyorum papatya kokusu on the beat. Verse bitti şimdi nakarata geçiyorum. Kimse sokakta anormal insanlar, kapa telefonu attı kır hakkımda ihbar var. Hadi ver bana yaşam hakkını bitch, ciğerlerim olmuş like cannabis. Dostlarım satarsa arkamdan bagajda kalaşnikovlar var. Gel gör ki benden yorgun oldu yıllar, yakalanmam sadece gerek hızlanmam. Askeri piç eserini çiz, eskimi çiz ki modeli çiz. Bu benim on hesap sen öteden çiz. Yıldırım Gang işaretlendiniz. Para polisi gelir mi bilmem, buralara korkar oldu polis sokaklardan. Patladı gitti gıcır silahlar, mahallem ghetto polisler get up. Alemi kimse istemez aynası, caddeye baskın yapılabilir ansızın. Huzur ya da respect dedi gideceği, bu benim kaydım evet yıllarıma denk. Dostum şu anda konuşamıyorum, elinde kelepçe peşinde memur var. Ne var o nasıl içeriye almıyorlar. D J Yıldırım hepsi tanırlar. Interpol değil bebek sıkıntılar var ama çözeceğiz yukarıda adamım var her zaman etrafta var bir amcıklar. Kafa dönüyor dostum hey harikalar. Üstüme gelmeyin alırım ayak altı merkezlerde şunların etek altında. Sağdan sola rap bu dilden dile, beğenmeyenler hepsi müşahede altında. Farkın farkına farkı farkla katlar. Baskın var mekan buca tarafla, nerede o kırdığınız prangalar? Keşke ben her zaman tek sansalar. Nefretini kinle birleştirme, dönüşürsün bir herhangi kasla. Gel görsün hayat çok acımasız, bit bitti siz tek kaldınız. Kimse sokakta anormal insanlar, kapa telefonu attı kır hakkımda ihbar var. Hadi ver bana yaşam hakkını bitch, ciğerlerim olmuş like cannabis. Dostlarım satarsa arkamdan bagajda kalaşnikovlar var. Gel gör ki benden yorgun oldu yıllar, yakalanmam sadece gerek hızlanmam.